Son bir şey. Çok önemli. Bu Cevdet Akçay gerçekten hemen hemen her ekonomistin saygı duyduğu vesaire bir adamdı. Keşke görev almasaydı. Burada da
Hmm.
yazık ediyor yani kendine. Şöyle bir şey dedi. Bu çok önemli. Şimdi biz enflasyonun yapışkanlığını burada da konuşmuştuk. Bu enflasyon hiçbir enflasyona benzemiyor.
Evet.
Dünyada da benzemiyor. Yani Avrupa'da da şunu düşünüyorlar. Ya %3'ten sonrası çok zor düşecek. Yapışkanlık bu demek. Bir sınırdan sonra direniyor enflasyon ve düşmüyor. Oralarda kalıyor. Onların %3'ünü bizim %30 gibi alalım. Aslında %50 gibi alalım. Neyse, nasıl alırsak alalım. Diyor ki, ben önce şaşırdım ya, hayret ettim, yanlış duydum falan sandım. Hedefimiz kaç? O zaman %21, hadi 24.
Evet.
Dedi ki enflasyonun %30'larda inatçı olacağı bir hurafe olabilir. Ama belki %30 da olabilir, 40 da olabilir, 10 da olabilir.
Evet. Evet.
Bak %30 da olabilir, 40 da olabilir, 10 da olabilir falan. Şimdi böyle dediğin anda sen zaten bittin.
Az önceki karar manşetini getirelim. Çünkü geçmiş yıllardaki hedefleme ve gerçekleşmeler de Süleyman abi 6 kat, bak 6 kat bir hedefle gerçekleşme şaşar mı ya?
Hiçbiri. Tabii ki. Şimdi hedefleme şaşması sadece şey değil. Türkiye ekonomisine bir harap etmek değil, aynı zamanda insanların psikolojik şeyini harap etmek, yani güveni harap etmektir.
Evet.
Ekonomiye güvenini harap etmektir. Yapılan da bu oluyor. Şimdi bu dün yapılan da bu oldu. Yapışkan olacak, kaçta olacak? Belki %30, belki %20, belki %40. Bilmiyor. O zaman peki niye faiz indirimi yaptın? Bilmiyorum. Peki enflasyon niye %24'e hedefledin şimdi? Neye dayanarak yaptın? Onu da bilmiyor aslında. Yani bunu Cevdet Akçay için demiyorum. Genel olarak ekonomi.
Evet.
Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor aslında. Çünkü senin baştan sona tüm verilerin yanlış. Ve tek güvenilecek veri söyleyeyim. O da yine ekonomi yönetiminden tarafından yanıltılmış olmasına karşın hane halkı enflasyon beklentisidir. %58.8 kardeşim. Buna bakın. Yani çarşıya, pazara çıkan çimen diyor ki en iyi ihtimalle %55-58 bir şey olur yani. Çünkü kerevize bakıyor, onu görüyor. Domatese bakıyor, onu görüyor. Çocuğuna defter alacaksa ona bakıyor, onu görüyor. Ha internet, bak bir tane örnek vereyim. Dün evde böyle bir baktım bağıra bağıra konuşan bir kadın şeyle kavga ediyor. Bir operatörle kavga ediyor.
Operatör.
Şöyle demiş operatör, yani o kadıncağız da yazık tabii, orada pazarlama yapıyor. Diyor ki eski müşterimiz <laughs> olduğumuz için size en uygun fiyatlarla yeni tarifeye geçiyoruz.
Yeni tarif.
Tarifeniz doldu.
Ne kadar? 1000 lira. Biz 530 ödüyormuşuz.
Hı hı.
Bu mu en iyi tarife diye başlıyor konuşma. Evet efendim, bu en iyi tarife diyor. %100 bu diyor. <laughs> Bana kaç zam yapıldı biliyor musun diye bas bas bağırmaya başlıyor. Bağıracağı yer orası değil tabii.
Evet.
Ama paşa paşa da kabul etmek zorunda kalıyor.
Ya da internet hizmeti almayacaksınız.
Ya da internet hizmeti almayacaksın.
Evet.
Bunu ekmeğe çevir. Bunu mercimeğe çevir. Neye çevirirsen çevir. Burada bir de utanmadan şöyle bir şey yapılıyor bu ülkede ya. Ne kadar başarısız olduklarını söylemek yerine her gün 40 tane şey yayınlıyorlar değil mi? O yolsuz, bu dolandırıcı, o kazık atıyor vesaire.
Evet.
Ya tamam, bunların bir bölümü hep vardı, hep de olacak. Sistemin adı belli. Ama en büyük kazıkçı o değil ki. Soğan değil. İşte fasulye değil. Kağıt üretecek fabrikan kalmadığı için defterin o kadar pahalı olmasının sebebi son kalan üretici değil, sensin. İşte hikayemiz böyle bir hikaye ve bunun toparlanması ancak yapısal dönüşümlerle, yani bundan sonra gelecek iktidarın her kim olacaksa sosyal demokrat olması, köylerden ancak köyleri, yani kamu özel işbirliği çok gerekli şeylerde, mesela deprem için yap.
Evet.
Onun dışında hiçbir şey için yapmaması falan filan lazım. Ya çok uzatmayayım. Çok kısa vaktim kaldıysa bir dünyadan bahsedeyim.
Evet.
Ve o
Çok,
Evet, ona bir
MİLEM programında da önemli şeylerden bir tanesi kamu harcamaları kısmı. Yani zaten aşağı yukarı Türkiye'nin programına dair bütün kredi derecelendirme kuruluşları, Dünya Bankası, IMF vesaire de program, bizim de önerdiğimiz program tek eksik tarafa ve şey yaptıkları kamu harcamaları
Maliye politikaları yani.
evet.
konusundaki ve maliye politikaları konusunda gerekli sıkı adımların atılmaması.
Onu artık tartışmıyoruz bile.
<laughs> Artık iman etti herkes, bu olmayacak dedi.
Çünkü olmayacağını biliyoruz. Olmayacağını biliyoruz. Yani Türk bir ülkede eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve oğlu başkalarını yolsuzlukla suçluyorsa o ülke <laughs> iflah olmaz, iflah olmaz. Yani o mümkün değil. Bu kadar yüzsüzlüğün olduğu bir ülke iflah olmaz. Şimdi döneyim, sadece çok kısa ve hızlı hızlı söyleyeyim.
Evet, dünyada neler oluyor?
Felaket bir şey oluyor dünyada. Gerçekten felaket bir şey oluyor ve nereye gideceğini hiç tahmin edemiyoruz. Zaten çok kötü bir miras almıştık Biden döneminden alınan çok kötü miras. Filistinliler için tehcir anlamına gelmeye başladı artık.
Evet.
Tehcir, tehcir. Ve öyle sanıldığı gibi Suudi Arabistan'a, Ürdün'e mi yoksa Puntland'a mı? Puntland'ı biliyor musun?
Somali üçe bölündü ya.
Neresi?
Ha.
Somali'de bir
Somali'de
Ha ha ha.
bölge.
üçe bölünen bir eşkıya yönetim, Puntland. Oraya mı, nereye bunları yollasak hikayesine döndü. Ses çıkıyor mu? Nereden ses çıktı? Tamam, Suudi Arabistan reddetti, bizimkiler işte iki laf etti falan filan. Hiçbir şey yapmayacaklar. Çünkü Suriye'yi nasıl paylaşacaklarıyla ilgili problemleri var.